Kanal Urfa ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Günün öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. 14 Mayıs tarihinde yapılacak olan seçimlerde Cumhurbaşkanı adayları kesinleşti. Seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan, Sinan Oğan ve Muharrem İnce aday olacak.
Cumhurbaşkanlığı adaylığı için 100.000 imza sürecinin sona ermesinin ardından 4 ismin adaylığı kesinleşti. Konuyla ilgili açıklama yapan Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener şöyle konuştu.
Seçmenler tarafından teklifte bulunma süreci sonucunda adaylardan Sayın Muharrem İnce için 114.661, Sayın Sinan Oğan için 111.508, Sayın Muhammed Ali Fatih Erbakan için 69.255, Sayın Doğu Perinçek için 27.061, Sayın Yakup Türkal için 3.137, Sayın Erkan Türükten için 2.589, Sayın Tevfik Ahmet Özal için 1544, Sayın İrfan Uzun için 1263, Sayın Halil Murat Ünver için 538, Sayın Hilmi Özden için 478 ve Sayın Davut Turan için 122 adet teklifte bulunmuş olup toplam 332.156 seçmenin teklifte bulunduğu görülmüştür. Bu sürecin Türk milletine ve Türk demokrasisine hayırlı olmasını diliyoruz. Kurulumuz imza sürecinin sona ermesinden sonra yapmış olduğu toplantılar sonucunda 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçiminde Cumhurbaşkanı adaylarının alfabetik sırayla Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Muharrem İnce, Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Sinan Oğan olduğunun tespitine karar vermiş olup karar resmi gazetede ilan edilmek üzere gönderilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Türk milletine ve Türk demokrasisine hayırlı olmasını dileriz.
45 bin personel alımına ek 5 bin sözleşmeli personel alınacağını duyuran Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, okulların da 16 Haziran'da kapanacağını ifade etti.
Hayatın normalleşmesindeki en önemli etmenlerden bir tanesi,
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer deprem bölgesi Hatay'da açıklamalarda bulundu.
bölgedeki okullarımızı açmasak bile kurduğumuz çadırlarla, konteynerlarla, prefabrik okullarla çocuklarımızın bu travmayı atlatması için her türlü desteğimizi sağladık.
AFAD Koordinasyon Merkezi'nde düzenlenen basın toplantısında konuşan Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, okulların 16 Haziran'da kapanacağını açıkladı.
Buradan önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi 2022-2023 eğitim öğretim yılı 16 Haziran tarihi itibariyle sona eriyor. Herhangi bir uzatma yapmayacağız.
Yani bu gecikmelere rağmen eğitim öğretimi 16 Haziran tarihinde sona erdireceğiz. Ama yazın daha sonra açıklayacağımız kayıpların telafisi ile ilgili takviye edici eğitim programlarıyla öğrencilerimizi desteklemeye devam edeceğiz.
Deprem bölgesinde okulların açılmaya başlandığını söyleyen Bakan Özer konuşmasını şöyle sürdürdü.
Bölgede tüm bakanlarımızla birlikte, komutanlarımızla birlikte, milletvekillerimiz, valilerimiz, kaymakamlarımız, il ilçe milli eğitim müdürlüklerimizle kapsamlı bir çalışma yaptık ve bugün Malatya'da 8 ilçemizde, Adıyaman'da 5 ilçemizde, Kahramanmaraş'ta 2 ilçemizde ve Hatay'ımızda 7 ilçemizde eğitim öğretimi başlattık. Ve aldığımız geri beslemeler hem öğretmenlerimizin mutluluğu yönde, hem çocuklarımızın mutluluğu yönde, hem de toplumun normalleşme ile ilgili, hayat akışının normalleşmesi ile ilgili gerçekten olması gerekenin olduğu şeklinde ve bunun da diğer ilçelere de yaygınlaşması şeklinde görmekten de büyük mutluluk duyuyoruz.
45 bin öğretmen atamasının yanında 5 bin sözleşmeli personel alınacağı müjdesini veren Bakan Özer konuşmasını şöyle tamamladı.
Geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımız son yılların tek seferde en yüksek öğretmen ataması müjdesini verdi. 45 bin öğretmen. Süreci başlattık. İnşallah bu öğretmenlerin de büyük bir kısmını bölgedeki öğretmen ihtiyaçlarımızı karşılamak, burayı tekrar ayağa kaldırmak için kullanacağız. Yine Milli Eğitim Bakanlığı ilk kez 5000'e yakın sözleşmeli personel alacak. 4250 büro personeli, 100 mühendis, 500 hemşire, 125 diyetisyen ve 25 avukat. Bununla ilgili süreçte başladı. İnşallah Nisan ayı içerisinde bu süreç nihayetlenmiş olacak. Buradaki sözleşmeli personelimiz de inşallah ağırlıklı olarak bölgenin, Hatay'ımızın, Malatya'mızın, Adıyaman'ımızın, Kahramanmaraş'ımızın, bölgelerimizin ihtiyaçlarını karşılamak için kullanacağız.
28. dönem AK Parti Şanlıurfa Milletvekili aday adayı olan Abdurrahim Toru'ya Şanlıurfa hemşerilerinden tam destek geldi. Toru'yu mecliste görmek istediklerini söyleyen vatandaşlar gönülden desteklediklerini söylediler.
28. dönem AK Parti tam destek verdi.
İnşallah. O ilk oyum ona. Bu sene ilk oyum kullanacağım. İnşallah ona kısmet olur.
Şanlıurfa'ya ve Şanlıurfalı'ya hizmet yolunda Toru ailesinin çabasının takdire şayan olduğunu belirten esnaf ve vatandaşlar, Abdurrahim Toru'yu mecliste görmek istediklerini belirterek kendisine tam destek verdiklerini ifade etti.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Tabii ki yani abisinin bu kadar emeği vardı partiye de. En azından onun da devam ettirmesini isteriz.
Vallahi memnun oluruz. İnşallah Allah utandırmasın. Bunlar aşireti temiz, milleti temiz. İbrahim'i de tanıyık, bunu da tanıyık.
Tam destek.
İlk oyum ona. Sözdür. İnşallah listeye girer.
Hemşerim benim. Memlekete faydası da olur. Fakirlikten ulaşmıştır. Fakirlerin halinden bilir.
İş adamı olarak yatırımını genelde Urfa'da yapıyor. İyi bir şey yani. Keşke bütün iş adamları yani Urfa'da yatırımını yapsa. Onun gibi yani.
Esnafın içinde olan biri. Onun da bir çalışma yapacağına inanıyorum. Yani halktan gelen birisi, ondan sonra halkın sorunlarını daha iyi bilen ve insanların içerisinde de dolaşan birisi. Ondan sonra aynen rahmetli abisi gibi o da geliyor bazen mesela bizi ziyaretlere falan. Ondan sonra esnafın içerisinde dolaşıyor. Halkın en azından sorunlarını yakından bilen birisi olarak yani bir icraatı olacağını ve bir şeyler yapacağına inanıyorum ben.
Kendisini milletvekili olarak görmek istiyorsunuz.
Görmek istiyoruz yani kendisini.
Medya da var elinde şu anda en azından. Medya olduğu sürece herkesin elinde diğer insanlardan daha farklı katkılar sunabilirler.
Bunlar iyi insan.
Milletvekili olarak görmek istiyorsunuz yani.
İşte çocuklarım iki tane de şeydir, delege yardım destekledik.
İnşallah Allah kendine hidayet ederse başa gelir.
Şehre, Şanlıurfalılara hizmet edeceğinden eminsiniz yani.
Eminiz.
Şanlıurfa'da durdurulan tırın dorsesinde 32 kilogramdan fazla skunk maddesi ele geçirildi. Olayla ilgili iki kişi gözaltına alındı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube ekipleri uyuşturucu madde kullanımı ve satışıyla mücadele çerçevesinde çalışmalarını sürdürüyor. Bu çerçevede durdurulan iki araçtan bir tanesinde toplamda 8 adet ince lastiğe sarılı vaziyette 32 kilo 250 gram skunk maddesi ele geçirildi. Olayla bağlantısı bulunan iki şüpheli gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Kayseri'de belediye önünde kendini yakan vatandaşa müdahale eden eşi, çocuğu, polis ve iki belediye personeli yaralandı.
Yahyalı Belediyesi önüne gelen ve psikolojik sorunları olduğu iddia edilen bir kişi bir süre burada bağırmaya başladı. Eşi ve çocuğuyla beraber olan şahıs elindeki benzin bidonunu dökünce vatandaşlar, polis ve belediye işçileri müdahale etmek istedi. Dökülen benzinin alev almasıyla şahıs, eşi, çocuğu, olaya müdahale etmek isteyen polis memuru ve iki belediye işçisi yaralandı.
Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül 13 ilçede açtığı iftar çadırlarındaki vatandaşları ziyaret ederek onlarla beraber iftar açtı.
Ramazan ayının manevi atmosferinin en güzel yaşandığı, birlik ve beraberliğin pekiştiği Şanlıurfa'da Büyükşehir Belediyesi tarafından 13 ilçeyle selden etkilenen Süleymaniye Mahallesi'nde iftar çadırları kuruldu. Halil İbrahim bereketiyle kurulan iftar çadırlarında vatandaşlarla bir araya gelen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Eyüp Peygamber Mahallesi'nde kurulan çadırda iftarını açtı. Her gün farklı bir mahallede kurulan iftar çadırlarında vatandaşlarla bir araya gelerek iftarını açan Başkan Beyazgül, İl Müftüsü Ramazan Tulan'la birlikte Eyüp Peygamber Mahallesi'ndeki iftar çadırına katıldı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, çadırda iftarını açan vatandaşlarla yakından ilgilendi. Ramazan ayında vatandaşlarla aynı sofrada buluştuklarını anlatan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şöyle konuştu.
Bir Ramazan'a daha kavuştuk. Öncelikle Ramazan'ınızı tebrik ediyorum. Tabii ülkemiz ve şehrimiz birçok felaketler geçirdi. Deprem felaketi, sel felaketi. Dualar edin. İnşallah böyle Ramazan Allah bize mübarek kılsın. Onu layıkıyla emirlerini yerine getirmemizi nasip etsin. Biz de 13 ilçede böyle sofralar açtık. Sizleri misafir edelim. Duanızı alalım istedik. Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun. Allah razı olsun.
Elazığ'da dolandırıcılık suçundan aranan zanlı Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde yol uygulamasında yakalandı.
Elazığ'da aranan suçlu Şanlıurfa'da yol uygulamasında yakalandı. Edinilen bilgiye göre Elazığ'da dolandırıcılık yaptığı iddiasıyla aranan MG, Ceylanpınar ilçesinde yol uygulamasına takıldı. Ekipler tarafından kimlik kontrolünden geçirilen zanlı, dolandırıcılık suçundan arandığı anlaşılarak gözaltına alındı. MG, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Akçakale cezaevine teslim edildi.
Haliliye Belediyesi üst yapı hizmetlerinde gece mesaisiyle bakım ve onarım çalışmalarını hızla yürütüyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü merkez mahallelerde yürüttüğü hummalı yol çalışmalarıyla yenilediği yeni yolları mahalle sakinlerinin hizmetine sunuyor. Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla kentte etkili olan sağanak yağış sonrası yaşanan sel ve su baskınlarının izlerini silmek için Fen İşleri Müdürlüğü onarım çalışmalarını hummalı bir şekilde sürdürüyor. Program dahilinde sel ve su baskını yaşanmayan bölgelerde de çalışmalarını yürüten ekipler üst yapı hizmetlerini gece mesaisiyle de devam ettiriyor. Sırrın, Ahmet Yesevi, Karşıyaka, Süleymaniye, Bahçeli Evler ve Devteşti mahallelerinde çalışmalara devam eden Fen İşleri Müdürlüğü onardığı yolları bölge sakinlerinin hizmetine sunuyor. Öte yandan Fen İşleri Müdürlüğü üst yapı çalışmalarını program dahilinde merkez ve kırsal mahallelerde devam ettiriyor.
Ramazan'da iftar sofralarının vazgeçilmezi olan ve tadıyla Ramazan'ın keyfini yaşatan hurmalar tezgahları süslüyor. Birbirinden farklı çeşit çeşit hurmaların fiyatları da değişkenlik gösteriyor.
Her Ramazan ayında tüketilen ve sofraların vazgeçilmezi haline gelen hurma, Ramazan'da en çok tercih edilen yiyeceklerin başında yer alıyor. İftarını hurmayla açmayı tercih eden vatandaşlar, Ramazan ayında çeşit çeşit hurmalardan damak zevkine ve cebine uygun olanı alıyor. Şanlıurfa'da da Ramazan ayıyla beraber tezgahları süsleyen hurmalar çeşidine ve fiyatlarına göre farklılık gösteriyor. 25 lirayla 200 lira arasında fiyatları değişen hurmalar vatandaşların tercihine bırakılıyor. Şanlıurfa'da hurma satışı yapan esnaflar tek tek çeşitleri sayarak fiyatları konusunda da şöyle konuştular.
Bizde 3 çeşit hurma vardı. Birini bitirdik. Kudüs hurması vardı. O daha çok gittiği için onu hemen bitirdik. Şimdi bizde elimizde İran hurması var. Bir de Bağdat hurması var. Sarı oluyor o da. Bir de paket hurmalarımız var. 3 çeşit şu an elimizde var. Millet onları tercih ettiği için şu an onları satıyoruz biz. Fiyatları 50 milyondan başlıyor. Bir de 40 lira var. Bir de 25 lira var. Kalite kalite var. Herkes hükmüne göre, gücüne göre alıyor. Genelde Medine hurması da var. 100 liraydı. O da en pahalı olduğu için onu da getirmiyoruz. Çünkü fazla kimse almadığı için şu an satmıyoruz onu.
İran hurması, siyah hurma dediğimiz İran hurması var elimizde. Kilosu şu anda 50 liradan satıyoruz. Ondan sonra şöyle paketli hurmamız var. Paketli hurmamız, İran yumuşak paketli hurmamız. Onun fiyatı paket üzerine satıyoruz. Paketleri 500-600 gram arası geliyor. Onları da 25 liradan satıyoruz. Ve Bağdat hurması var. Bağdat hurması da şu sarı hurma dediğimiz, yani az tatlı olan. Onun da kilosu 40 liradan satışa sunuluyor. Kudüs hurması var. Şu Kudüs hurması da şu anda 200 liradan satıyoruz. O da çok güzel, büyük kilosu. Kilosu 200 lira. Paketlere 5 kilo geliyor. İsteyen paket alıyor. İsteyen mesela kilo bazında, gram bazında nasıl istiyorlarsa veriyoruz işte.
Sağanak yağış nedeniyle arabalarıyla suda mahsur kalan aileyi Hilvan Belediye ekipleri kurtardı. Öte yandan sel nedeniyle kirlenen dereleri ise yine ekipler temizledi.
Şanlıurfa ili ve ilçelerinde etkili olan sağanak yağış sürücüler ve vatandaşlara zor anlar yaşattı. Gece boyunca etkisini gösteren ve birçok köy yolunun ulaşıma kapanmasına neden olan sağanak yağışlar Hilvan'ın Saluca mahallesinde de etkisini gösterdi. Ulaşıma kapanan yoldan geçmeye çalışan 4 çocuklu aile yolda mahsur kalınca Hilvan Belediyesi ekiplerinden yardım istedi. Gece saatlerinde olay yerine gelen ekipler 4 çocuklu aileyi iş makineleri yardımıyla bulundukları yerden kurtardı. Öte yandan Hilvan ilçe merkezinden geçen ve dere yatağı konumundaki Korçuk Deresi'nde görüntü kirliliğinin önüne geçmek, halkın sağlığını tehdit edebilecek etkenler ve sağanak yağışlar sonucu meydana gelebilecek olumsuzluklara karşı iş makineleriyle temizleme çalışması yapıldı. Başlatılan temizlik çalışmaları sonrası memnuniyetini dile getiren vatandaşlar Hilvan Belediye Başkanı Aslan Ali Bayık ve ekiplerine teşekkür etti.
Şanlıurfa Ağız ve Diş Hastanesi'nde görevli diş hekimi Doktor Mehmet Fatih Yorum, Ramazan'da diş bakımının önemine dikkat çekti.
Şanlıurfa Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde görevli diş hekimi Doktor Mehmet Fatih Yorum, Ramazan ayında beslenme düzeni değiştiği ve uzun süre aç kalındığı için ağız ve diş bakımı konusunda çok daha özenli olmak gerektiğini söyledi. Ramazan aylarında açlık ve susuzluğa bağlı oluşan ağız kokusunun önlenmesinin mümkün olduğunu belirten Yorum şöyle konuştu.
İftardan ve özellikle sahurdan sonra dişlerimizi 2 dakika boyunca fırçalamamız gerekiyor. Diş ipi kullanımına devam etmeliyiz. Dişlerin arasında biriken gıdalar koku olmasına sebep olabilir. Sonra dilimizi de fırçalamamız gerekiyor. Bunlar bakterilerin azalmasını sağladığı için ağız kokusunu engelleyecektir. Gece hareketli protezlerimizi çıkarıp sabah tekrar kullanmalıyız. Eski protezlerinizi ve köprülerinizi yenileyin. Burada birikecek olan gıdalar ağız kokusuna neden olabilir. İftardan ve sahurdan sonra bol bol su tüketmemiz gerekiyor. Su tüketimi ağız florasını hem temizlediği gibi tükürük artışını da arttıracaktır ve bakteri oluşumunu engelleyecektir. Vatandaşlarımız Ramazan ayı boyunca iftardan sonra 19.30 ve 24 saatleri arasında hastanemize gelip tedavilerini yaptırabilirler. Randevu almalarına gerek yok. Ayaktan başvurup tedavilerini tamamlayabilirler. Sabah saatlerinde polikliniklerimiz hizmet vermeye devam etmektedir.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bir okula silahlı saldırı düzenlendi. Saldırıda 3 öğrenci 6 kişi hayatını kaybetti.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Tennessee eyaletinde özel Hristiyan okulunda silahlı saldırı gerçekleşti. Anaokuluyla 6. sınıf arasında yaklaşık 200 öğrencinin bulunduğu okula sabah saatlerinde giren saldırgan 3'ü çocuk, 3'ü okul görevlisi 6 kişiyi öldürdü. Kadın saldırgansa polisle girdiği çatışmada öldürüldü. Saldırganın kimliği açıklanmazken silahlı saldırıyı neden yaptığı veya olayda başka yaralı olup olmadığı konusundaysa bilgi paylaşılmadı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Tennessee eyaletinde bir ilkokula düzenlenen silahlı saldırının ardından silahlanmayla ilgili daha sıkı düzenlemeler getiren yasaların çıkarılması için Kongreyi harekete geçmeye çağırdı.
Suudi Arabistan'da Umre ziyareti için gelenleri taşıyan minibüs ilk önce köprüye çarptı, sonra alev topuna döndü. Meydana gelen kazada 20 kişi hayatını kaybetti.
Suudi Arabistan'a umre ziyareti için gelenleri taşıyan otobüs kaza yaptı. Mekke'ye giden otobüsün freninin boşalması sonucu Asir kentindeki Akabe Şar bölgesinde köprüye çarptığı aktarılarak kazanın ardından otobüsün alev topuna döndüğü belirtildi. Kazada 20 kişinin hayatını kaybettiği, 29 kişinin de yaralandığı açıklandı. Olay yerine çok sayıda ambulans ve itfaiye gönderilirken yaralıların çevredeki hastanelere kaldırıldığı belirtildi. Yerel kaynaklar kaza yapan otobüste Yemen'den gelen umre ziyaretçilerinin bulunduğunu aktardı.
Şanlıurfa'da sabah saatlerinden itibaren etkisini gösteren sis görüş mesafesini düşürdü. Bazı araçlar trafikte ilerlemekte güçlük çekti.
Meteoroloji yetkilileri hava sıcaklığının 12 derece ölçüldüğü Şanlıurfa'da sisin ilerleyen saatlerde etkisini kaybedeceğini, tüm gün güneşli hava beklendiğini bildirdi. Şanlıurfa'da sabah saatlerinde kent merkezinin bazı noktalarıyla yüksek kesimlerde yoğun sis etkili oldu. Etkili olan sis nedeniyle sürücüler ilerlemekte zorlandı. Şanlıurfa'da sabah saatlerinden itibaren etkisini gösteren sis nedeniyle görüş mesafesi düştü. Bazı araç sürücüleri dörtlüleri yakarak trafikte ilerleyebildi. Sabah işe giden vatandaşlar da kaldırımlarda yürümekte zorluk çekti. Şanlıurfa'nın simgesi halinde bulunan Balıklı Göl ve Urfa Kalesi sisten görünmez oldu. Meteoroloji yetkilileri hava sıcaklığının 12 derece ölçüldüğü Şanlıurfa'da sisin ilerleyen saatlerde etkisini kaybedeceğini, tüm gün güneşli hava beklendiğini bildirdi.
Haliliye Belediyesi'nin sporculara yönelik destekleriyle müsabakalara hazırlanan milli sporcu Abdülsamet Ocakoğlu katıldığı Paralimpik güreşinde Türkiye şampiyonu oldu.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın gençliğe ve spora yatırımlarıyla Şanlıurfa'dan genç yetenekler çıkıyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı spor birimindeki branşlarda yetişen gençler başarıdan başarıya koşuyor. Düzenlenen müsabakalara katılan sporcular çeşitli branşlardan derece alırken Haliliye Belediyesi bünyesinde yetişen 20 yaşındaki milli sporcu Abdülsamet Ocakoğlu da başarısıyla göz dolduruyor.
Belediye bünyesindeki merkezlerde yürüttüğü çalışmalarla katıldığı şampiyonalardan madalya ve derecelerle dönen Ocakoğlu, son olarak 2023 sezonu Paralimpik Bilek Güreşi Şampiyonası'na katıldı. Şampiyonada rakiplerine mağlup eden Ocakoğlu, namağlup bir şekilde Türkiye şampiyonu oldu. Aldığı şampiyonlukla kentin gururu olan Ocakoğlu, her zaman sporun ve sporcunun yanında olan Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a desteklerinden ötürü teşekkür etti.
Düzce Spor hazırlıklarını tamamlayan Şanlıurfa Spor yarınki önemli maç için taraftara destek çağrısında bulundu.
TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta şampiyonluk mücadelesi veren Sarı Yeşilli ekip Şanlıurfa Spor yarın önemli bir karşılaşmaya daha çıkıyor. Zorlu Erzincan deplasmanının ardından gelir gelmez bu kez Düzce için hazırlıklarını tamamlayan takımda cezalı futbolcu bulunmazken sakatlığı devam eden Behlül Aydın'ın kadroda yer alamayacağı tahmin ediliyor. Sezon sonuna yaklaşılırken girilecek önemli bir virajda daha taraftara çağrı yapan kulüp tüm Şanlıurfa halkını maça davet ederek destek çağrısında bulundu. Erzincan maçını ve haftanın genel değerlendirmesini yapan teknik direktör Serdar Bozkurt şu ifadelere yer verdi.
Evet, dediğiniz doğru. Çok zorlu maçı kazandık. Kayıpsız geçtik. İç sahada çok ciddi başarılar elde eden bir takım. Son zamanlar biraz sorun yaşıyordu. Ama bizim maça çok ciddi motive oldular. Çünkü kazanıp aradaki puan farkını 3 indirmek istiyorlardı. Yani gerektiği şekilde oynadık. Gerektiği gibi oynadık. Rakibin analizlerini çok iyi yapmıştık takım olarak. Oyuncularımızın hepsi sahada bunu çok iyi uyguladılar. Biz sadece 1-0'dan sonra biraz baskı yedik. Ama golü yedikten sonra tekrar hemen reaksiyon gösterip ikinciyi bulmamız bizim adımıza olumluydu. İkinci yarı eğer geniş alanda fırsatları biraz daha değerlendirebilsek, finalleri biraz iyi atabilseydik daha farklı bir skorla buraya dönebilirdik. Ama bizim için önemli kazanmaktı. Çok önemli bir 3 puan aldık ve yolumuza devam ediyoruz.
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Tekrardan karşınızda olmak dileğiyle, hoşça kalın.